Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mantarlı soslu makarna yapacağım. Soğanlarımızı ocağa aldık arkadaşlar. Ben mantarları biraz büyük doğradığım için soğanlarımı da onlarla eşit olsun diye soğanlarımı da biraz büyük doğradım arkadaşlar. Siz arzuya isteğe göre küçük doğrayabilirsiniz. Bir yandan da makarnamı haşlıyorum arkadaşlar. İçerisine sıvı yağ koydum ve tuzunu koydum. O şekilde haşlıyorum arkadaşlar. İçerisine mantarlarımızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. İçerisine biraz kimyon arkadaşlar. Tuzumuzu. Arzuya isteğe göre değişebilir. İstediğiniz baharatları sepebilirsiniz arkadaşlar. Karabiber. Biraz da kırmızı pul biber ekledim arkadaşlar. Kremamız var arkadaşlar. Kremamızdan da ilave ediyoruz içerisine. Makarnamızı süzdük arkadaşlar. Şimdi içerisine kremalı mantarlı sosumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar, Çınar'ın Balkan çeşnisi var şu şekilde. Ben çok yakıştırıyorum. Mantarlı, kremalı makarnaya öneririm muhakkak denemenizi. Üzerine de kaşar rendemiz var arkadaşlar. Kaşar rendemizden sepebilirsiniz. Çok lezzetli bir makarna oluyor arkadaşlar. Afiyet olsun.